Selamlar. Malum kış yaklaşıyor, sonbahara gireceğiz. O yüzden bugün kışın en kaliteli şekilde nasıl giyinirsiniz ondan bahsedeceğim. Öncelikle üstünüzden başlayalım. Boğazlı boğazsız olacak şekilde tek renk, siyah, beyaz, yeşil gibi kazaklar kışın çok iyi iş görecektir. Onun dışında yarım yakalı kazakları da tavsiye ederim. Şu anda üstümde gördüğünüz gibi oduncu gömlekleri de kışın çok iyi duruyorlar. Erkeksi durdukları kesin. Bunların iyi bir özelliği de hem normal bir şekilde giyilebileceği gibi hem de tişörtün üstüne ceket gibi atılabilmeleri. Gelelim ceketlere. Dışarı çıkarken hava durumuna bakmayı kendinize bir alışkanlık edinin. Eğer hava on beş ile yirmi derece arasındaysa bir deri ceket işinizi görecektir. Eğer hava on beş derecenin de altına düştüyse bir monta ihtiyacınız var. Bu mont kalın olmalı ki sizi soğuktan koruyabilsin. Gelelim altınıza. Öncelikle rahat günlerde giymek için hepinize mavi renkli bir kot pantolon öneririm. Bu pantolonu kafanızın rahat olduğu günlerde giyeceksiniz. Pantolonun renginin mavi olmasının nedeni ise her kombine uymasıdır. Bir mavi kot pantolon edindikten sonra kendinize çeşitli renklerde kumaş pantolon da almalısınız. Kumaş pantolonu sadece özel günlerde giyilecek giysiler olarak görmek yanlış bir şey. Bence bunları günlük hayatınızda da kullanmalısınız. Şık olmak istediğiniz zamanlarda giymek için kendinize bir tane ne çok dar ne de çok bol, orta bollukta bir siyah kumaş pantolon edinin. Ondan sonra keyfinize göre gri, kahverengi renklerini de alabilirsiniz. Geldik ayakkabı kısmına. Kış için size minimum bir tane ayakkabı önerebilirim. Şu Chelsea denen siyah renkli botlar. Bunlar bağcıksız oluyor arkadaşlar. Deriler. Bu yüzden su ve yağmur ya da kar istediğiniz şekilde içinde gezebiliyorsunuz. Geçirmiyor içine. Deri olduğu için soğuktan da sizi koruyor. Kısacası ayakkabı olarak da bir tane Chelsea bot kışın işinizi görecektir. Video bu kadardı. Ben Sezer Yıldız. Videolarımla erkeklere hayatlarını geliştirmek için tavsiyeler veriyorum. Hayatlarını geliştirecek tavsiyeler veriyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutma. Görüşürüz.